Merhaba, ben Fatma Altınbaş, Altınbaş Üniversitesi Sosyoloji Bölümünde öğretim üyesiyim. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılını kutladığı iki bin yirmi üç yılında Altınbaş Üniversitesi yüz farklı etkinlikle kutlamalara güzel bir katkı yaptı ve yüz kitap projesi de bunlardan biriydi. Ben de elli Soruda Küreselleşme kitabımla yüz kitap projesine katkı sağlamak istedim. elli Soruda Küreselleşme kitabı küreselleşmeyi, çok konuşulan, tartışılan bir konu olan küreselleşmeyi A'sından Z'sine açıklamayı hedefleyen bir kitap. Küreselleşme ile ilgili teoriler ve sonrasında yürütülen tartışmaların hepsi bu kitapta bulunabilir. Aslında küreselleşme çokça uzun süredir konuştuğumuz fakat internetin bulunuşundan sonra daha da fazla tartıştığımız bir konu. Ee, ve küreselleşen dünyada değişen sosyal dinamikler, değişen ekonomik dinamikler ve insan ilişkileri çok fazla sosyolojinin, antropolojinin konusunu içeren e, bir e, durumda. Küreselleşme teorileri, küreselleşmenin ne zaman başladığı ile ilgili bize farklı şeyler söylese de biz aslında dijitalleşme ile birlikte küreselleşmenin çok fazla hayatımızda etkin olduğunu biliyoruz. Küreselleşme sadece ekonomik küreselleşme değil, yerel toplumların birbirleriyle etkileşimleri neticesi, birbirlerinden etkilenerek tek bir dünya oluşturma, tek bir dünya düzeni üzerine bir sistem kurulması gibi teorileri de beraberinde getirmiştir. Fakat pandemi sonrası bu tartışmalar aslında biraz da şeklini değiştirmiştir. Ulus devlet olgusu pandemi sonrası yeniden güç kazanarak uluslararası sistem bu şekilde şekillenmeye devam etmiştir. Fakat ekonomik olarak küreselleşme özellikle finans dünyasında devam etmektedir ve sosyal etkileşimlerde internet üzerinden kültürleri etkilemeye devam etmektedir. Bu kitapta küreselleşme ile ilgili ekonomiden finansa, sosyalden toplum bilimlerine kadar pek çok konuyla ilgili bilgi bulabilirsiniz. Aynı zamanda günümüz sorunlarına küreselleşmenin etkisi hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz ve değişen dünya düzeniyle birlikte Türkiye'nin küreselleşen dünyada yeni konumu hakkında da bilgi sahibi olabilirsiniz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bugün medeni, modern, Eşitlikçi bir toplumda yaşıyor olmanın kıymetini gerçekten bilmeye çalışıyoruz. Üniversitemizde de aynı şekilde akademik çalışmalarla Atatürk ve değerli silah arkadaşlarının bize emanet ettiği, hediye ettiği Cumhuriyet değerlerini korumak için elimizden geleni yapıyoruz. Altınbaş Üniversitesi Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yüz farklı etkinlikte bu noktada çalışmalarına devam edecektir. Herkese teşekkür ediyorum.